Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, çok feyizli, çok mübarek, çok hayırlı bir mevsim içerisindeyiz. İçinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif ayı, takva ayı, Kur'an-ı Kerim ayı, rahmet ayı, bereket ayı, fazilet ayı. İçinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif, kardeşlik ayı, yardımlaşma ayı, tevbe, istiğfar ve muhasebe ayıdır. Ramazan-ı Şerif'in güzelliklerinden sadece birisine temas etmek istiyorum. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu müminleri kardeş olarak ilan etti. İnnemel mu'minune ihve. Müminler ancak kardeştirler. Ancak müminler kardeştirler. Ramazan-ı Şerif İslam kardeşliğinin en güzel şekilde yaşandığı mevsimdir. Günümüzün en önemli problemi içinde yaşadığımız faydacı, menfaatçi, çıkarcı çağın etkisinde kalan insanın kardeşlerini unutmasıdır. Kan kardeşi gibi, süt kardeşi gibi iman kardeşi de mümin için çok çok önemlidir. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki: El muslimu ehul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu ve la yuslimuhu ve la yahkiruhu. Müslüman, Müslüman kardeşine zulmetmez. Haksızlık yapmaz. Onu yalnız ve çaresiz bırakmaz. Müslüman, Müslüman kardeşini hor görmez. Allah'ın rızasına, Allah'ın yardımına ve bol rızka erişmek isteyenler kardeşlerinin, zayıfların, güçsüzlerin elinden tutmalıdırlar. İnnemâ tunsarûne ve turzakûne biduafâikum. Sevgili Peygamberimiz öyle buyururlar. Sizler Allah'ın yardımına ve bol rızka ancak güçsüzler, zayıflar ve onlara destek olmak sayesinde erişirsiniz.
Evet, Ramazan-ı Şerif'te kardeşlerimizi hatırlıyoruz. Dostlarımızı hatırlıyoruz. Yakınlarımızı hatırlıyoruz. Yoksulları, kimsesizleri, fakirleri, garibanları, işsizleri hatırlıyoruz. İftar sofrasında onlarla beraber iftar etmeye gayret ediyoruz. Elhamdülillah, ülkemiz insanı artık bu şuura erdi. Bir trafik ışığında buyurun iftarlığınız diyen kardeşlerimizi görüyorsunuz, görüyoruz. Hangi vakıf, hangi cemaattensiniz dediğimizde isminin verilmesini istemeyen bir hayırseverin ikramı olduğunu görüyoruz. Yanımızdaki arabanın şoförüne de verirken ben oruçlu değilim diyen şoföre bu Ramazan ikramı diyen kardeşimiz gerçekten Ramazan'ın şuurunu anlamış demektir. Ramazan ayı bereket ayıdır. Cömertlik ayıdır. İhsan ayıdır. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin amcasının oğlu genç sahabi, Tercümanül Kur'an, hadis, fıkıh, tefsir ilimlerinde söz sahibi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecveden nas. Allah Resulü insanların en cömerti idi. En iyiliksever, en hayırsever, en ikramsever kişi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem idi. Ve kâne fi Ramazâne hine yelkâhu Cibril ecvede mâ yekûn. Ramazan ayında Cebrail aleyhisselamla karşılaştığında son derece cömertti. Ve kâne ecvede mine'r-rîhil mursele. Yağmur yüklü bulutların yağmasına vesile olan o güzel, o tatlı rüzgarlardan daha cömertti. Evet, Ramazan-ı Şerif ayı İslam kardeşliğinin en güzel şekilde uygulandığı ay olmalı. Zekatlarımız da, sadakayı fıtırlarımız da, infaklarımız da, yardımlarımız da kol kanat germeliyiz. Değerli kardeşlerim, bugün İslam dünyası ağlıyor.
Bugün İslam dünyası çaresiz. Bugün İslam dünyası bitkin. Tarihin hiçbir döneminde bu kadar sahipsiz, bu kadar çaresiz, bu kadar bitkin olmadık. İslam dünyasının kırk ayrı bölgesinde kan var, gözyaşı var, baskı, işkence, zulüm, terör, savaş ve Müslümanlar maalesef inim inim inliyor. Emperyalistlerin, Siyonistlerin, İslam düşmanlarının İslam ülkelerindeki hedefleri bitmiyor. O pastadan pay koparmak istercesine İslam dünyasını perişan ettiler. Bunun tek çaresi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği şekliyle kaynaşmaktır, yardımlaşmaktır, işbirliği yapmaktır. O söyle, şöyle buyuruyordu. El mu'minu lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Mümin mümin kardeşi için birbirine destek veren bir binanın tuğlaları gibidir diyor ve mübarek ellerini birbirine geçiriyor ve kenetleşmenin, yardımlaşmanın önemini anlatıyordu. Gelin bu Ramazan-ı Şerif'i kardeşlik ayı ilan edelim. Soframızda bir Suriyeli, bir Iraklı, bir Yemenli, bir Filistinli, bir Mısırlı olsun. Soframızda bulabilirsek bir Keşmirli, bir Myanmarlı, bir Doğu Türkistanlı olsun. Ve onlara garipliğini, yabancılığını hissettirmeden kucak açalım. Yetimlerin yanında, dulların yanı başında olalım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz, ben ve yetime bakan şu iki parmağın yakınlığı gibi cennette birbirimize yakın olacağız buyurmadı mı? Ene ve kafilul yetim kehateyn. Şu iki parmak gibi, yani şehadet parmağı ile orta parmak gibi cennette birbirimize yakın olacağız. Evet, biz kardeşliği, biz dostluğu, biz arkadaşlığı, biz insanlığı ne zaman mükemmel manada gerçekleştirirsek, işte o zaman İslam dünyasının yüzü gülecektir. Evet, oruçlarımızın kabulü, ibadetlerimizin kabulü, dualarımızın kabulü İslam kardeşliğini idrak etmekten geçmektedir.
Komşumuz inim inim ağlarken biz düğün yapabilir miyiz? Veya o düğünde istediğimiz mutluluğu görebilir miyiz? Bir milyonu aşkın şehit var Suriye'de. Ve sadece Türkiye'de üç milyonu aşkın muhacir var. Lübnan'da, Ürdün'de, İslam dünyasının değişik ülkelerinde Suriyeli muhacirler, Yemenli muhacirler, Iraklı muhacirler, Filistinli muhacirler var. Göçmen demiyorum. Hicret erbabı diyorum. Yani dinini, imanını, canını, namusunu korumak, kollamak için ülkesinden ayrılmak zorunda kalan ve tekrar ülkesine dönecek olan insanlar. Bir Mevlid-i Nebi gecesinde Suriyeli Hoca Efendi ellerini kaldırdı ve dua ediyordu. Ya Rabbi, Racci'na ila biladina Suriye ganimine salimin diyordu. Kultu lehu la kullukum. Evet, ülkemize selametle, huzur içerisinde dönmeyi nasip eyle Allah'ım dediğinde ben hemen duanın ortasında hayır, hepiniz değil dedim. Onların gelişi bizim için berekettir. Onların aramızda bulunması bizim rahmetimize vesiledir. Bizim ilim dünyamızın zenginleşmesine vesiledir. Bizim ekonomimizin gelişmesine vesiledir. Bizim kardeşlik duygumuzun gelişmesine vesiledir. Sınırlar vardı aramızda. Fizyolojik sınırlar, aramızda psikolojik sınırlar vardı. Sosyolojik sınırlar vardı. Ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu sınırları kaldı, kaldırdı. Evet, öyle güzel bir söz var. Masaibu kavmin inde kavmin fevaidu. Bir toplumun başına gelen bazı musibetler diğer toplum için bir takım hayırlara vesile olabilir. Nasıl Halepli İbrahimul Halebi Fatih'e gelmiş, kırk seneden fazla Fatih Camii'nde imamlık yapmış. El Halebiyyü's Sagir, El Halebiyyül Kebir kitaplarını telif etmiş. Hanefi fıkhını bize İstanbul'da öğretmiş ve yine İstanbul'da medfun olmuş ise yine Suriyeli alimler, Mısırlı alimler, Filistinli alimler gelmekte ve ülkemizde İslami İlimler Fakültelerinde, ilahiyat fakültelerinde ders vermektedir. Evet, onların oradan gelişi bizim ilim dünyamızın, ilahiyat camiasının Arap dili açısından gelişmesine vesile olmuştur. Değerli kardeşlerim, iftarımızın iftar olması için Bir garibanı iftarımızda ortak edelim. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki: Men fattara saimen kâne lehu mislu ecris saim gayre ennehu la yenkusu min ecris saimi şey. Kim bir oruçlunun iftar açmasına vesile olursa onun ecrini, mükafatını alır. Ancak oruçlunun ecir ve mükafatının da, mükafatının da hiçbir kusuru, eksikliği olmaz. Yani soframızda bir misafiri, bir garibanı, bir yoksulu, bir yetimi iftar soframızda misafir ettiğimizde oruçlu olan o kardeşimizin sevabı bize yazılıyor. Ancak onun sevabından da hiçbir şey eksik olmuyor. İnsanımız son on yılda özellikle Afrikalı Müslümanlara, Asyalı Müslümanlara, Uzak Doğulu Müslümanlara kıtlık, yokluk, yoksulluk, yağmursuzluk çeken insanlara kucak açtı. Elhamdülillah. Nice sivil toplum kuruluşları Afrika'da su kuyularıyla Afrikalı kardeşlerinin yardımına koştu. Hastaneler, okullar, camiler, müesseseler yapıldı. Elhamdülillah. İnsanımız bu şuurda. Rabbim bu şuurumuzu geliştirsin. Bu Ramazan-ı Şerif'te inşallah kardeşlik ruhunun, kardeşlik bilincinin, İslam kardeşliği şuurunun artmasına vesile olsun. Muhacirlere ensar olalım ki Kur'an-ı Azimüşşan'daki ensara verilen müjdelerden bizim de hissemiz olsun. Başta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Mekkeli muhacirler Medine'ye geldiklerinde Medineliler kucak açtılar, yardım ettiler ve ecir, sevap ve mükafat noktasından gerçekten büyük dereceye nail oldular. Rabbim bizlere ensar olmayı, ensar şuurunu taşımayı, ensarın yolundan gitmeyi, İslam kardeşliğini en güzel şekilde yaşamayı nasip ve müyesser eylesin.